Öncelikli olarak böylesi bir günü düzenleyebildiğimiz için Türk iş adamları olarak Alman ekonomisinde yer edinebildiğimiz için gururluyuz. Türk ve Alman ekonomisinin birbiri arasında köprü olabilmesi adına bu tür organizasyonları gerçekleştirebilmek önemli diye düşünüyoruz. Ya ben öncelikli olarak burada her geçen gün, yani bizden önceki nesiller bu bağı güçlendirdiği gibi biz daha da güçlendirir hale geldik. Şu an için söyleyebileceğim en iyi şey, bizden sonraki nesillere aktarabileceğimiz en iyi şey Türk ve Alman yani kültür birliğinin daha da güçlü şekilde olması. Biz ilk günden itibaren koymuş olduğumuz hedeflerin şu an yaklaşık olarak %60'ına ulaştık. Bu süre zarfında yani çok net olarak bizim söyleyebileceğimiz şey, yani doğru ve zamanında güvenilir şekilde çalıştığımız için bugünlere kadar getirebildik. Umuyorum ki ilerleyen süreçte koyduğumuz hedeflerin arkasında en hızlı şekilde ilerleyeceğiz. Troja Company 3 ayrı şirket kolundan oluşmakta. Troja Personal, Troja Tekstil ve Troja Parts olarak çalışıyor. Türkiye'deki aktivitelerimizi Troja Grup olarak yönetmekteyiz. Türkiye'de iç piyasada fashion olarak çalışıyoruz. Almanya ve daha doğrusu Avrupa piyasasına şu anda Arbeitskleidung yani iş elbisesi üretip gönderiyoruz. Troja Personal olarak yaklaşık şu an sezon dışı süreçte 700 civarında çalışanımızla Lebensmittel sektörüne, yani gıda sektörü, otomotiv sektörü veya konteyner sektörüne yükleme boşaltma elemanı tedariği sağlamaktayız. Yedek parça kısmında Troja Parts olarak da şu anda Petlas'ın ağır vasıta grubundaki lastikte distribütörlüğünü üstlenmekteyiz. Ayrıca yine Petlas grubuna ait olan diğer marka Starmax'in de araba ve kamyon lastiği grubunda yine distribütörlüğü gerçekleştirmekteyiz. Kelimeyle bunu özetlemek isterim. İmkansız diye bir şey yoktur. Başarmak zaman alır. Çok çalışsınlar. Çok çalıştıkça bu sürece doğru herkes ilerliyor.